Yeniden merhaba, ben Aslıhan. Uzaktan eğitimle ilgili videolarıma devam ediyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Bu videomda sizlere uzaktan eğitimde destek olarak faydalanabileceğiniz 5 tane harika uygulamadan bahsedeceğim. Değişik bir konsept denedim bu sefer animasyonlu. Umarım beğenirsiniz. Bu konuda da yorumlarınızı merak ediyorum. Evet, belirttiğim gibi önemli olan bu tarz uygulama ve materyalleri yerinde ve kararında kullanmak. Çünkü her ne kadar internet çok faydalı uygulamalarla ve materyallerle dolu olsa da onlar birer sihirli değnek değiller ve onları dersimize kattık, onları dersimizde kullandık diye aniden dersimiz 10 kat daha verimli bir hale dönüşecek değil. Önemli olan öğrenenlerin ihtiyaçlarına yönelik şeyler seçip uygun yerlerde kullanmamız olacaktır. Bir diğer önemli nokta, Öğrenenleri materyale ve uygulamaya boğmamak olacaktır. Yani listem daha uzun olabilirdi. Sadece 5 tane seçmemin bir sebebi var aslında. Bu listeyi uzun uzun şu da var, o da var, bu da var diye uzatmak istemedim ve bu tarz yaklaşımlardan da aslında ben pek haz etmiyorum. Bunların hepsine gerçekten ihtiyacımız var mı bir düşünmek gerek. Hani bazı ebeveynler vardır ya, çocuklarını paraya boğarak, işte istediği her şeyi en pahalısını alarak böyle kendini iyi bir ebeveyn hisseder. Bu şekilde kendini rahatlatır. Bunun eğitimci versiyonu da var maalesef. Bir sürü materyal yollayayım çocuklara, bir sürü işte uygulama bulayım, onu da kullandırtayım, bunu da yapayım, ben harika bir öğretmenim diyemeyiz. İyi bir öğretici olmak çok daha derin bir mevzu. Ben de bir uzaktan eğitimci olarak yapabileceğim en önemli tavsiyelerden biri olduğuna inanıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.